Hatay Antakya Top Anadolu İmam Hatip Lisesi sportif etkinlikleri devam ediyor. Okçuluk dersimizden bir bölüm sizlere izleteceğiz. Evet, hazır. Atış serbest. Maşallah. Sıradaki kardeşimiz. Hazır. Atış serbest. Harikasınız. Hazır. Atış serbest. Evet, sıradaki kardeşimiz. Hazır. Atış serbest. Evet, hazır. Atış serbest. Ay maşallah maşallah. Hazır. Atış serbest. Maşallah. Hazır. Atış serbest. Evet Bakicim. Evet, hazır. Hatay, Antakya, Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi hazır. Atış serbest. Hazır. Atış serbest. Ay maşallah maşallah. Hazır. Atış serbest. Evet.
Şimdi ben oraya çıkacağım.